Evet arkadaşlar, şehitler için yürüyüş düzenlediğimiz için ya trafik o polisleri. Evet arkadaşlar. Bizim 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 ehliyetimizi istiyorlar.
Kapat da bir görüşelim.
Evet arkadaşlar, bakın. Şehitler için her şey ama bizim bizim yine Mersin bu trafikçileri o sağ olsun bu görev. Şöyle bakın. Bakın bakın. Bakın. E, memur bey, şehitlerimiz için yapıyoruz ama siz neden?
Evet. Tamam. Tamam. Amirim, amirimiz burada.
Ben yolcuyum dedim, hastaneye gittim. Plaka yani konvoyda değildi. Niye çekiyor?
Abi konvoyda değil.
Onlar çekiyor. Bizim ehliyetimizi istiyorlar şehitlerimiz için.
Ya siz böyle bir program yapıyorsanız.
Ya yüz kişiyiz biz burada abi. Öyle, evet. Şabi isim Özkan. Yo abi, yo hayatta kapatıyor.
Biz başkan
Ya biz yani şehitlerimiz için yaptığımız Ya şehitler
Talimat.
Tamam, ben söyledim. Biz başkanımıza söyledik.
Öyle şey olur mu?
Tamam yapın dedi. Biz, biz onun bilgisi var zannediyoruz.
Bakacağız. Bize soruyor bakalım yukarıya.
Kardeş bizi çekme.
Yo yo seni çekmiyorum abi. Yüz kişiyiz abi biz burada.
Yani işte ne olduğunu bilmiyoruz.
Şehitler için, şehitler için.
Bilmiyoruz, konuyu bilmiyoruz. Siz oradan izin alsaydınız.
Veysel Sarı'dan izin aldık, şoförler cemiyeti.
Abi diyor, abi diyor haklısınız diyor. Bizim haber, haberler yok diyor.
Konuyu bilmiyoruz. Konuyu. Düşünsene.